Oğuz boyları otuz Temmuz Cumartesi günü Gümüşhacıköy Kabaoğuz Abhaz Çayırı'nda milli iradeye sahip çıkmak için buluşuyor.
Gün gidende ay gelende gel oğlum. Cihan yanar sen gülende gül oğlum.
Vatanın ekmeğini yiyip hainlik edenlere Kabaoğuz'dan sesleneceğiz.
Yeri bilmek, göğü bilmek bil oğlum. Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğlum. Çakal gezen şu dağlarda gez oğlum.
Sizleri Gümüşhacıköy Kabaoğuz Abhaz Çayırı'nda gerçekleştireceğimiz atasporumuz güreşlere, Türkiye Gençler Karakucak Şampiyonası'na bekliyoruz.
Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğlum. Gez oğlum, vatanına göz dikeni ez oğlum. Dostun kim, düşmanın kim sez oğlum. Tarihini şerefinle yaz oğlum, yaz oğlum, gez oğlum. Vatanına göz dikeni ez oğlum.
Kabaoğuz'da Esat Kabaklı'yla vatanına göz dikeni ez oğlum diyeceğiz.
Dostun kim, düşmanın kim sez oğlum. Tarihini şerefinle yaz oğlum, yaz oğlum.
Kabaoğuz Milli İradeye Saygı Günü'ne davetlisiniz. Oğuz boyları otuz Temmuz Cumartesi günü Gümüşhacıköy Kabaoğuz Abhaz Çayırı'nda milli iradeye sahip çıkmak için buluşuyor.
Gün gidende ay gelende gel oğlum. Cihan yanar sen gülende gül oğlum.
Vatanın ekmeğini yiyip hainlik edenlere Kabaoğuz'dan sesleneceğiz.
Yeri bilmek, göğü bilmek bil oğlum. Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğlum. Çakal gezen şu dağlarda gez oğlum.
Sizleri Gümüşhacıköy Kabaoğuz Abhaz Çayırı'nda gerçekleştireceğimiz atasporumuz güreşlere, Türkiye Gençler Karakucak Şampiyonası'na bekliyoruz.
Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğlum. Gez oğlum, vatanına göz dikeni ez oğlum.
Dostun kim, düşmanın kim sez oğlum. Tarihini şerefinle yaz oğlum, yaz oğlum, gez oğlum. Vatanına göz dikeni ez oğlum.
Kabaoğuz'da Esat Kabaklı'yla vatanına göz dikeni ez oğlum diyeceğiz.
Dostun kim, düşmanın kim sez oğlum. Tarihini şerefinle yaz oğlum, yaz oğlum.
Kabaoğuz Milli İradeye Saygı Günü'ne davetlisiniz.